Bebiş sana bebiş. Gel ben sana alacağım. Senin elbisen burada.
Sana ben alacağım, ben.
Senin elbisen burada, burada.
Burada, burada.
Senin elbisen burada bebiş. Bebiş. Senin elbisen orada bak orada. Eve götürmüşler eve.
Bak geldi.
Senin elbiseni eve götürmüşler bebiş.
Gözlüğü nerede? Onun gözlüğü görmüyor şu an.
Senin elbiseni eve götürmüşler eve.
Kır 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 parmağını kır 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 kır.
Bebiş.
Abla yüzüne Seni yerim ben.
Eve götürmüşler. Yok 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 bırak. Senin elbiseni eve götürmüşler eve. Senin elbisen evde.
Evet.
Senin elbisen evde evde. Senin elbisen evde. Bebiş. Senin elbisen
Müdür bey, müdür bey. Kim bakıyor buraya ya?
Tamam 112 geliyor, ambulans geliyor.
Formayı istiyor çocuk. Çocuğun formasını bir bulun verin ya. Ya verin Allah aşkına, neyse verin ya bu. Engelli çocuk ya. Siz getirin şunu.
Ya bir panik yapma arkadaşlar, bir sakin olun ya.
Gerçekten ya. Ya bu kadar mı insanlıktan çıktınız? Ya siz de çekiyorsunuz. Siz de çekmeyin. Ne var burada? Her şey suç gözünüzde.
Giysi neyse verin ya.
Polis arabasına götürelim istiyorsanız. Beraber binip polis arabasına götürelim.
Ya götürün
112 arandı. Arandı 112.
Ya 112 değil, formayı istiyoruz ya.
Giysi
Biz bir tane şey aldınız, bir tane formayı istiyoruz.
Ben alayım abi.
Engelli.
Diyarbakır Spor formasıymış. Diyarbakır Spor.
Forma getirdik.
Diyarbakır Spor formasıymış.
Çocuk rahatsız formasını almışlar. Çocuk formadan dolayı krize girmiş.
Kim aldı bu
Down sendromu. Laftan anlamıyor.
Beraber sokmadık mı Ahmet Spor'la? Beraber soktuk da.
Ya Down sendromlu çocuğun forması alınmış istiyor. Laf anlatamıyorsun.
İki kişi bayıldı abi, ölüyor bak kız ölüyor.
Ya neredeyse getirin şu çocuk kurtulsun ya. Allah aşkına ya.
Ölüyor abi kız ya.
İnat etmeyin yani. Yani bu çocuk engelli çocukla mı
Ya gülüyorsun da gülecek bir durum yok yok.
İftira atıyorsunuz.
Gülecek bir durum. Ve ben gördüm ya, aldınız, ben gördüm alırken. Üstünden çıkar.
Çocuk ölüyor ölüyor.
Kamerada var kamera.
Çocuk çok kötü.
Şu ambulans gelene kadar şuraya bakın. Çocuk fenalaşıyor ya. Şöyle bir açın.
Arkadaşlar bir açılsanız bir.
Ambulans nerede? Nerede bu Kavgaya gelince herkes var ama.
Ambulansı kim çağır?
Çağırdılar,
Ya burada çocuk fenalaşıyor. Ne yapıyorsunuz orada ya siz?
Aradık aradık, ambulansı geliyor geliyor.
Aman sen bırak. Aman bırak.
Berfin hadi bebeğim. Hadi. Hadi. Tamam şu an sakin. Arkadaşlar çocuğun başını bir açalım.
Şöyle bir yerleşelim.